Selamlar arkadaşlar. Şimdi ise Bel'Veth aldım arkadaşlar. Şu rakibin belini kıralım. Gelin oğlum buraya. İşte bu şampiyon oyundaki en güçlü jungle'larından ama şöyle bir sıkıntısı var. Ejderha ve Herald almaz ya da kill alamazsanız useless kalıyor. Çünkü ultisi kill alınca çalışıyor. Yani kill alıp bir şey ele geçirmezsek hiçbir iyi şey yaramıyor maalesef. O yüzden ne yapacağız hacı? Kill almamız lazım. Yani 6 level'da kesin bir kill bir şey almamız lazım. Yoksa 6 level'da takasta ultimiz yokken yok oluyoruz. Üf, ne güzel iş atlar ya bot lane, adamsınız abi. Bir de şöyle yapın hacı. E açın ikinci skill. Bir de blue başlayın. Tek hedef olduğu için bayağı vuruyor. İş yapıyor bayağı. Evet, çok az vurdu lan. Şampiyon nerf miymiş da orman zor dönüyor. Değil mi? Baksanıza. Yavaş döndük. Ölür galiba yanar ya. Değil mi lan? Ölürsün değil mi? Öldü. Üstte kılıç işareti var ya, onun şeyi bitiyordu. Şimdi burada küçükleri kesip şeye basmamız lazım arkadaşlar. Küçükleri keseceğiz. E'ye basacağız hızlı kesmek için. Böyle. Gördünüz mü? Hızlı kesik. Güzel. 2.16. Yavaş dönüyor ya. Çok yavaş dönüyor ama sorun değil. Hızlı dönseydi çok kamp alıp stack kasardık abi. Jarvan mid. Uuu, gank yemez bu. Jarvan'da şöyle bir olay var. Stun yediği zaman EQ atabiliyor. Biliyor musunuz onu? Morgana mesela şey yaptığı zaman denk gelmiş belki. Morgana böyle şey yapıyor ya. Bunu atmasam iyiydi. Bunu atardık ya. Morgana böyle şu stun atıyor ya. Stun içindeyken EQ atabiliyor Jarvan. Mükemmel bir özellik. Aslında iyi döndük lan. Bir dakika, iyi dönüyormuş. Değil mi? Hızlı kesti kuşları. Ondan biraz iyi dönüyor. Dur bakalım bir. Şu an 4 stack'im var. Ace'in gelmesi lazım. Şey kesemem büyük ihtimalle. Golemi. Ama bir potlayıp falan bir şeyler yapabiliriz bence. Atalım şunu. Biraz kitelayalım. Canımız azalmasın. Tamam. Yani tam yetişiyor. Topa hemen gank atmam lazım. Ghost mu girseydim acaba ya? Geldim vur. Oo, ölmüşsün sen kanka. Aman aman dikkat. Hadi öldü galiba. Ölmedi. Aha, öldü galiba. Bir şey diyeyim mi? Break'e dayanamam. Break'e dayanamam arkadaşlar. Gel asist alamayacaktım. En azından flash koyayım dedim. Aldım işaretimi. Bence Word oldu. Word'de B1 kalırsam kesebilir miyim onu düşünüyorum şu anda. Çok zor gibi duruyor. Aha, güzel. Güzel. Güzel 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 güzel. Oy! Tamam. Hak ettik. Az önce adamın killini çaldım. O da asistin killini çaldı abi. Hak ettik tamam. Hiçbir şey diyemem şu anda. <laughs> Kill benim de ama. Kill benim de. Benim sesim niye düzelmedi hala ya? Boğazım böyle kısık gibi. Ya kısık dedim, boğazım böyle kapalı gibi. Bir şey yutarken zorlanıyorum. Ama sorun yok. Düzelir galiba. Şu an iyiyiz. Pek bağıramıyorum yani. Penta atınca böyle bağırmak istiyorum. Sesim çıkmıyor.
Vuralım bacı. Güzeliz. Bence iyiyiz. Güzeliz. Şöyle hemen vurduk. W attık. Base'imizi attık. Vuramadım. Birebir nasıl kazandım biliyor musunuz arkadaşlar? Uzaklaştım. E skin'i fail'i de E skin'i değdirmediği için kitle kontrol atamadı. O yüzden birebir çok rahat kazandım. Şimdi tank da oynayabiliriz. DPS de. Ben DPS oynayacağım. Kırılgan olacak ama bir yerden sonra şöyle bir build yapacağız. Vayne build. Anladınız mı? Kraken mesela. Guinsoo. Hayat dansçı olabilir ama bence mahvolmuş. Yani şu üçünü alacağız. Ondan sonra Randuin alacağım. Aklın sonu alacağım. Ama aklın sonuna gerek yok burada. Ah, Scuttle kesmiş Warwick. Aman aman oğlum. Şş, şş. Bak orada adam var. Geliyorum. Geldim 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 geldim. Selamünaleyküm. Kapat şunu, kapat şunu, kapat şunu. Slow bir şey at. Cana bak. Lütfen olsun. Bir can mı cidden? Bir can ha? Adam bir can kaçtı. Vallahi özür dilerim yani. Gayet güzel, gayet güzel. Gayet güzel. Vur abi şuna. Ay tertemiz abi. Tertemiz ejder almam lazım. Ama şu an alsak kötü olur. 6'da alalım bence. Şu an bir anlamı yok ejderin. Şu ejder'i artık kesebilirseniz iyi olur. 6 olalım, ejderi alalım. Ya da Herald'a dönüşelim arkadaşlar. Aha burada var lan. Bu ne? Bunu almam lazım arkadaşlar. Warwick atmış. Kesinlikle Warwick atmış bunu. Çünkü gelme süresinden bakınca o atmış olma ihtimali yüksek. Veigar kesmiş. Okey. Şunu vuralım hacı. Seviyorum ya bu şampiyon. Tam böyle penta atma şampiyon arkadaşlar. Dönüşünce çok güçlü oluyor. Duvardan her yerden geçiyor. Bir altı olabilirse hızlıca iyi olacak ama çok geri kaldık gibi hissediyorum. Kalmamışız bence. Abi Fiora çok iyi oynadı burayı. Hadi oğlum. Kaçsan yeter. Ölecek o zaten. Ah be yavrum be. Bu anne abi adam 5 hit yedi ya. 5 hit yedi, kule tanklı item yok herifin ya. Şu Aatrox artık nerflensin. Yok lütfen kanka. Gördünüz mü kaç tane hit yedi? 3'e 4 hit yedi, ölmedi. 25 saniye beklenmez arkadaşlar. Kuşlara gidelim. 6 olalım. Belki de artı olacağız buraya vurup. Ondan sonra ejder alırız. Ejderden bota gank atar mıyız? Base atmam lazım. Çok para var üstünde. Şurayı kessem. Base atsam daha iyi olur bence. Değil mi? Şöyle yapsak 800, 600, 1475. Yetiyor. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Yani oraya gitsem de pek yapacak bir şey yok. Sağ olun. Ejder almak daha mantıklı şu an. Şu ejderi alıp dönüşmem lazım. Sonra Jarvan'ı herkesi keseriz. Yani çok rahat ederiz. Önemli olan ejderi aradan araklamak acı. Bizim bot lane bayağı iyi oynuyor. Bir camplesem bot lane oyun direkt biter. Ama Herald'ı almam lazım. 54 saniye diyor. Herald'ı kesinlikle almamız lazım. Bu arada orman çok hızlı dönmeye başladı fark ettiyseniz. Saldırı hızım çok arttı. Kaç saldırı hızımız var şu anda? 1.55 tek item. Saldırı hızı eşyam yok bu arada. Bir tane şu eşya var. Tamam, ejder alacağız şimdi. Jarvan botu iner sonunda keseriz. Flash'ımız geliyor. Aha burada Jarvan.
Göze vurup ejderi engelleyebilir mi? Engellemesin bence. Aa, burada Jarvan. Adam işsiz ya. Vallahi işsiz. Allah kesti. Kesti botu. Harbi kesti. Hop aldı kardeşim free kill'i. Alsın alsın. Shutdown verecek bir yerden sonra tek atar alırız shutdown'u. SS ben de attım bakmanlar ya. Çok sorun değil ya Jarvan kill alması bence. Tamam. R bak R'm geldi. R'yi aldık dönüştük arkadaşlar. Şimdi red'imi almam lazım. Benim red'im nerede biliyorsunuz arkadaşlar. Karşı ormanda. Benim red'im her zaman karşı ormandadır. <laughs> Ben normalde red almayı sevmiyorum. Şunu alalım. Herald'a gidelim buradan da. Acaba Warwick Herald'da mı? Şu an tek korktuğum şey Warwick Herald'da olması biliyor musunuz? Şart değildir ya. Acaba. Değildir değildir. Orman dönelim çocuğun. Bir umut. Bir umut yani. Olmadan Blue Side'e gireceğim. Orman döneceğim. Tamam. Şu duvardan şöyle geçelim. Hızlı gidiş için. Koşalım Herald'a. Merhaba Jarvan kardeşim. Böyle gözükmüyormuş ya. Dümdüz koşuyoruz arkadaşlar. Herald'daysa eğer alalım diye. Abi tertemiz ya. Buradan dönüşeceğiz. Şu an her şeyi keserim. Birebir de kesemeyeceğim şampiyon yok. Birebir de yok ederim şu an herkesi. Sonra bunu kesip base atmam lazım biliyor musunuz? İnanılmaz tempo kazanırız. Sonra red alırız. Çok tempolanırız. Belki hem ormana girmiş olur Warwick. Emin değilim şu anda. Şunu aldım. Topa gank attık. Topa... Bir dakika ulti basmadım oğlum. Unutuyorum hep ya. Fight'ta unutuyorum. Kızıyorsunuz bana yorumlarda. Bu ne abi? Vallahi Word. Veigar'i geldi, ben topu campleyeceğim. Güzel güzel, gayet iyi kanka. Çok iyi kanka, süpersin. Bir dakika, önce şuradan dönelim aşağı doğru. Bu ne abi? Evet, bizim ormana biri girmiş. Kim girmiş bilmiyorum. O ne? Jarvan Veigar tek attı ya. Jarvan'a gitsem keser miyim ya? Şuraya dönelim. Bizim çocuk fena patlatıyor Jarvan. 5-1 üf. Tehlikeli çocuk ya. Devam ederse oynarız Jarvan'a ya. Etmiyor. Golem çıkmış mı? Okey, golem de alalım. Herald'ımız var, golem var. Ahmet'i açabilirim lan ben bunu. Arkadaşlar bu ne? Şş. Allah tertemiz kule. Tertemiz kule. Warrior Blues falan var ama base açacağım arkadaşlar ya. Bunu alacağım. Bir dakika dur ya. Ben yani yapacağım bu şerefsizliği adil yapmam lazım. Double max ya. Double max.
Blue ver lan. Blue ver lan bana. <laughs> Blue geri ver lan bana. Gelirim o oraya bu arada. Gelir keserim. Tam Blue'umu geri aldım. Ne işi var burada anlamadım ben çocuğu bu arada. Yani ne istiyordu, niye geldi bilmiyorum. Gördü galiba benim bir yerden geçerken. Plate alsam mı ya? Yapma. Açgözlük yapalım mı plate alıp? Yapmayalım bence. Şu an sitemiz 38, saldırımız 1.59. Saldırı eşyalarını almaya başlamadım. Daha 1.59'da. Yani 2.5 falan geçeceğiz büyük ihtimalle. Tık tık tık. Saldırı botunu sat, botu hiç gerek yok bota şu an. Ejderha 1.56. Süresi var. Ultinin süresi uzun. Yani 2 dakika falan galiba ya. Orman dönelim ama bence hızlıca. Şuradan hızlı bir pet koyacağım. Bota gank açacağım arkadaşlar. Güzel ölecek zaten. Şunu alalım hızlıca. İyi, kesmemişler. E'ye bakar mısın? Ne biçim vuruyor? Çok güzel. Şu itemle tek atıyor. Var mı? Güzel. Varmış. Bakalım bunu alalım. Her Q'da saldırı kazanıyor. Her Q saldırı veriyor. Her Q. E direkt tek DLT kullan zaten. İyi. Ben şu adam ormanla. Abartıyor, kestim burayı. Vallahi çıktık. <laughs> Çok da güzel çıktık. Biliyor mu Jarvan acaba buraya? Warwick ulti atarsa öldüm ama o golem varsa çalabilirim. Ha, Warwick toptaymış. Okey. Biraz açgözlük yapıyorum. Seviyorum açgözlüğü nedense bilmiyorum. Harbi eğlenceli açgözlük bence oyunda. Kill alıyor Jarvan ya. Bunu kesemez miyiz? Şu an gözüküyorum ben Warwick'e ya. Oo, tek atlar çocuğa. Öldüm lan. Dönüşeyim. Çıkmam lazım. Tamam, Word. Gayet güzel. Ejderhayı da alacağım. Jungle ben sana dediğim Cedric Tepede alırız da. Sorun yok. Kalsın ya. Tek aç. Ya da bana mı tek atacak adam acaba? Tek atan build yapıyor. Beni keser mi bu canda? Keser. Bunu keselim. Canım az EQ'sunu yiyip kesmeye çalışacağım herifi. Evet. E bastım. Olmadı. Saymadı E'mi. Animasyona girdi ama saymadı. Adam bir EQ'yla yerden attı ya. Keşke saysaydı ya. Hadi be. Cidden ölmedi mi o? Kaçtı. Sorun değil ya. Ping gold'u verdik ama sorun değil. Animasyona girdi atmadı. Keşke atsaydı. Animasyona girince o E'yi yeseydim. Kontrol bozuluyor mu bu?
Bilmiyorum bozuyor mu bozmuyor mu. Bozmuyor olması lazım ama. Ya da bozuyor olabilir, bilmiyorum. Bir tık iyi oynayabilirdik buraya bence. Bir tık zayıf oynadık. Da sorun değil. Ejderha alıp dönüşmemiz lazım şu an bizim. Yükümüz 49. Sağlığımız 2.58. Q atınca tabii. Değil mi? Saymıyor ki şu an. Sayıyor mu? Saymıyor ki. Burkem atmak lazım. Bilmiyorum. Ejderha alalım şu Jarvan kesin, ben çok bilendim çocuğa ya. Ulan inanılmaz bilendim oğlum sana ya. Killer kaçıyor, kesiyor herkesi. Aman Veigar öldü. Jarvan buradan bota inecek. Ultimizi kullanıp keseriz Jarvan'ı şimdi. Bir round'um alırsam bu arada oyun direkt bitiyor arkadaşlar ya. Bir round'um işi var oyunun. Büyülenci de alacağım bu arada ya. Nasıl smite koyacağız? Okey güzel. Red buff'ına da var çocuğun. 26 saniye. Tamam. Tarayıcı açalım. Ben geçeceğim. Sen mid kuleyi de alırmış ha. Jarvan nerede ya? Jarvan gözükmüyor. Fark ettiniz mi? Jarvan yok. Warwick'i de görmüyorum ben. Warwick de tilt oldu, çıktı oyundan. Kimse yok lan. Bu ne? Beyninden yük almak istiyorum ya. Kötü oynadım burayı. Dönüş dönüş. Kötü oynadım burayı. Tek yedik. Biraz daha damage lazım ya. Vuramıyorum. Arkadaşlar şu itemi alsaydım bugün üzerine daha iyiydi galiba ya. Mahvolmuşu. Değil mi? Kötü oynuyorum ya. Yani niye kötü oynuyorum biliyor musunuz? Buraya Q'la girdim ya. Q'mu harcadığım için adama dash atamadım. W'nu basık aldığım için dash de gelmedi. Adama W deyince dash geliyor. Adama Q'la kayabiliyoruz. Ama sorun değil ya. Anlaki oldu. Mahvolmuş alıp bizim round'um çıkmamız lazım maç. Sen kanasomuş çıkasam mı? Şey yapalım bence. Mahvolmuş alıp kanasomuş çıkalım. Can çalma eşyası alalım. Hydra falan alalım. Ne dersiniz? Güzel olabilir bence. Hı? Herald'a gidelim dönüşmek için. Bence iyi olur acı. Deneyebiliriz. Aman diyeyim, dikkat et kanka. Açacak ekiyorsun da bir girebilirim oraya. Bir anda girebiliriz. Hadi adam şeyimi kesmiş benim ormanımı. Jarvan şeye gidiyor. Topa gidiyor. Yakalarız belki. Çok güzel yakaladım çocuğu be. Ekmek gibi yakaladım çocuğa. Saldırısını görüyor musunuz? Hah, bundan bahsediyorum işte. Aha, şimdi kıvama geldik. Kaç herif. Bak ne güzel, görüyor musunuz?
Ama öyle olmaz ki kanka. Abi kesemedim ama aldık bir şeyler buradan. Aldık aldık aldık. Güzel asist geldi. Can çalma alsam iyi olacak. Canım dolmadı. Eski çok fena can çalma veriyor bu arada birebir hedeflere. 5'ini aldık. Şunun güzel. Zyra çok vuruyor ya. Ulti atıyor, bir şeyler atıyor ve ölmedi değil mi? Ölmemiş evet. Herald'ı almam lazım. 3-4 dakikam var. Herald'ı alırsak çok iyi olacak. Bunu alalım. Bunu alacağız. Ondan sonra kanasomuş alsam. Bir de Hydra mı alacağız? Ya can çalma eşyalar oyunda eskiden çok iyiydi. Bakar mısın? 3 tane var ya. Morg eşya kalmadı, eşya eşya. Bizim burada 64 stack var. 3-0 saldırırız. Bu maç enteresan olacak söyleyeyim. Top farm istiyorum ama maalesef alamam. Herald, Herald, Herald. Çok güzel farm var orada ama Herald almak istiyorum hacı. Herald alıp dönüşmek istiyorum. Tamam dönüştük. Eyvallah kanka. Dönüştük. <laughs> Ne oğlum saldırı bak 4-18. Buna bakar mısınız? Çok iyi değil mi? Güzel. Veigar bir şeyler yapacak mı orada? Yapmış. Okey güzel. Blue'uma gideyim. Şu an iyiyiz acı. Sitemiz 70. Yani 4-0 saldırdım kaç bilmiyorum orada ama vurunca büyük ihtimal 6'ya yaklaşıyordur. 6 mı 7 mi oluyor kaç oluyor bilmiyorum. Böyle koşalım oraya bakalım kaç olacak. Zaten eskili tek atı yok ediyor. Flash yoktu galiba. Ya artık sal beni Zyra ya. Bela oldun bize kanka ya. Ben dönüştüm ama yapmamam lazım. <laughs> Ah! Stack alacağım diye öldüm. Yine mal gibi oynuyorum ha. Dönüşmemek gerekiyor arkadaşlar bazı yerlerde. Niye dönüşmemek gerekiyor? Can geliyor tamam eyvallah stack de geliyor ama kule vuruyor yani. Kule bir kavurmuş. Can çalmam çok az ama ya. Şunu bitirip kansomuş almam lazım. Biraz fazla ölüyoruz. Gereksiz ölüyoruz. 4 kere ölmüşüm. 12 leveliz bir de. Jarvan 13 level. Vur oğlum. Şu kazmayı alamaz mıyım ya? Param yeter değil mi? Biraz AD lazım. Çok az AD'm var. Vuramıyorum. Kanasomuş da AD iyi olur. Yani şuna güveniyoruz ama buna da vuramadık yani. Bence şunu alalım. Bir de orman döneyim ben komple. 76'da 100 tek yapalım arkadaşlar. Hatta Herald'ı çıkartayım. Herald'la uğraşmayacağım şimdi. Çıkartayım gide dursun bu. Şu kazmamı alayım. Toptan başlayayım. Bota doğru petleyeyim acı. Allah ejderha varmış. Bir mallık yapıyorum ama hakkınızı helal edin dostlar. Bizimkiler alacak ejderhayı ama gidip stack alsam iyiydi oradan. Ejderha kaç stack veriyor acaba ya?
Şampiyon destanslar 2 lavanta veriyormuş. Bayağı veriyorlar. Dönüşmem lazım. Saldırım çok düşük, gördünüz mü? Saldırım çok düşük dönüşmediğim için. Şampiyon kötü yanı bu işte. Dönüşemeyince çöp. İşlevsiz. Dönüşüne çok güçlü. Saldırı uçuyor çünkü. Aman diyeyim. EQR'ye tekleyecek Jarvan. 30 oynuyor bir de Jarvan kardeşimiz. Jarvan seviyor bayağı ya. Harbi seviyor. Ama sevdim bu build'ini çocuğun. Değil mi kafadan tek atmaya oynuyor. Red çıkıyor. Red almam lazım. 10 saniyesi falan var. Bu ne? Vur oğlum ultiyi. Oh. Güzel vurdu. Flash attı. Tamam, ölür Jarvan orada. %90 ölmesi lazım. %10'luk ihtimalle adamın blaze yapması. Yapamamış. Ucunda kalmış blaze'i. Baron alınabilir ama mahvolmuş'u almam lazım. Mahvolmuş ve Guinsoo'yu artık kırarken inanılmaz efekt yapacak bize. Hasarımız çok artacak arkadaşlar. 3 item daha AD carry düşün abi şampiyon, anladınız mı? Tek item daha mesela Lee Sin al bir tane Goredrinker'ı. Goredrinker'ı da bilmeyenler için göstereyim. Şu item alıyorsunuz Lee Sin'e. Şu item'e sadece şu item yetiyor early game'de. Direkt açılıyor ve inanılmaz iş yapıyor. Ama bu tarz şampiyonlar maalesef iş yapmıyor. Baron alabiliriz seninle Fiora. Fiora'yı alırız bu arada. Çok rahat alırız. Baron'a gidelim. İyi döndüm oyna diye. Ben tanklayacağım. Bekle. Beklesin, ben tanklayayım, keseriz o baronu. Net keseriz. Aslında dönüşsem çok hızlı keseriz. Ama bakalım. Bomba yok mu? Yokmuş. Gel kanka, bizimkiler şeydeyken keselim. Okey, geldim. Smite attım ama smite'im geliyor ya. 15 saniye kısa sürer mi kesmez bilmiyorum. Güzel. Can çalmamız bayağı iyi durumda. 3-0 sağladığımız şu anda. Dönüşme sıkıntı işte. Mesela bu şampiyon niye oynamıyor biliyor musunuz turnuvalarda? Dönüşemiyor. Anladın mı? Hani kimse ölmüyor. Objektifler falan oluyor ya. Turnuvalarda pek oynanmıyor o yüzden bu şampiyon. Blue alsın. Biz golem molem alalım. 85 stack'im var. Saldırım 4-0. Görüyorsunuz zaten. <laughs> Bir daha yapıyor. Kanasomuş alsam tatlı olur ama ya. Değil mi? Komik değil mi sizce de? Vuruşu. Çok CC var ya adamlarda. Ya stack alacaktım. 2 stack. 89 olacaktı. Bu adamlar çok tehlikeli ya. Zyra çok tehlikeli. Benim E atmamam lazım birebir hedef birebir değilse. Aa, benim pasif çalışıyor. Tamam. Dönüşelim, can gelsin hızlıca. Tamam. 93 tek olduk ama öldüm ben. Jarvan tek atar bana. Saldırım kaç şu anda? 3.76. Saldırını görsem iyi olacak. Göremiyorum ki saldırını. Warwick keser mi bu canla ya? Keseriz galiba. Şu an alsam nasıl olur ki? Şu an her yer böcek. Görüyor musunuz abi? Baron alınca oyunda bitebiliyorsunuz bu şampiyonda. Bu ne oğlum? Her ölen milyona böcek veriyor. Warwick nerede? Canım az gelsene Warwick'ten. Ölmezsem tekleyeceğim.
Adam tek yedi. Allah belanı verme, lazer etti. Kaç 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 kaç. Öldü herif. Çıkmam lazım, çıkmam lazım. Dön GG. Güzel abi. Jarvan fena trolledi bot lane'den. Gelse tutardı belki oyunu ama eğlendim ya. Abi şampiyon zor oynaması, dönüşmeyince hiçbir işe yaramıyor. Ama full build'de kesin maç taşıyor. Yani böyle itemlerini alabilirsiniz. İyi durumda olursanız taşıyor. Yani saldırısı 6-0'a çıkıyor. Tık tık yapıyorsunuz, ölüyor. Tank bile oynanır bence yani. Her türlü her şey oynayabilirsiniz. Zaten most damage'i attık. Eğlenceli ama bir o kadar da zor. Bir şey yok. Görüşürüz. Bye bye.
Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.